Ben indirsene fiş.
Pardon. Evet, son kez burada olalım.
Biraz sağa koysana şu an
Evet, bakıyoruz. Mersi.
Mersi.
Alalım masayı.
Alalım.
Elinde tutsaydık daha iyi olmaz mıydı?
Yok yok, böyle iyi.
Yok yok, böyle güzel bence.
Evet.
Tamam, hazır mıyız?
Değiliz abi, bir ben de alayım nedir?
Evet, son kez abi bir müsaade edin.
Bir saniye.
Tamamsak şey yapalım mı, tamam mıyız?
Tamam.
Tamam. Hayırlı olsun diyelim.
Efendim hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz?
Yani Network'le bu yolculuğa çıktığım için çok mutluyum gerçekten. Ben çok yoğun çalışan biriyim ve bu kadar ruhuma, tavrıma uygun olan bir markayla bu yolculuğu yapmak benim için çok önemli. Çünkü bence bir reklam da, yani bir oyuncu reklamla bütünleştiğinde kesinlikle ruhuna ve tavrına uygun olması gerekiyor. En azından ben o kişiyim ve Network gerçekten tam benlik bir marka. O yüzden birbirimize çok yakıştığımızı düşünüyorum. Ve kendisinin kodu yenileniyor. Çok daha dinamik, çok daha ışıltılı bir hale geldi. Bir de görmüşsünüzdür fotoğrafları zaten. İstanbul'un tarihi yerlerinde çektik. Reklam filmimiz yayınlanacak bugün ilk defa. O yüzden çok heyecanlıyım, çok da gururluyum. Hemen partiye yetişmek istiyorum.
Bu tür işbirliklerinde nelere dikkat edersiniz? Özellikle hani seçici davranırken özel kriterler nelerdir sizin için mesela?
Yani demin söylediğim gibi ben zaten ekstra seçici bir insanım. Bir reklam kampanyasıyla anlaştığımda da onu savunabileceksem onun içinde oluyorum.
Anladım.
O yüzden de yani canı gönülden savunabileceğim bir markayla bütünleştim. Çok mutluyum.
Çekimler nasıl?
Peki efendim, sizin en çok beğendiğiniz tarz ve kıyafetler hangileridir?
Klasik
Network'te mi?
Evet.
giymeyi seviyor musunuz daha çok onu soralım.
Ben maskülen giymeyi çok seviyorum. Hem maskülen hem cool hem de şık parçaları bulundurduğu için de. Ya biraz klişe olacak. Belki onun şu an yüzü olduğum için olacak ama gerçekten öyle değil. Hepsinin yüzü burada. Her giydiğim parçayı kendi gardırobuma rahatlıkla koyarım ve hepsini gönül rahatlığıyla giyerdim. O yüzden hepsi diyebilirim.
Peki yaz mı kış mı kıyafetler olarak tercihen yazı mı daha çok seversiniz kışı mı?
Çok garip. Eskiden yazda giyinmeyi daha çok seviyordum. Ama şimdi sonbahar bir o ceketler falan, o işte şey trench coatlar çok daha hoşuma gidiyor sanırım.
Çekimler nasıl geçti? İstanbul'un pek çok noktasını kullandık dediniz.
Evet.
O nasıldı o şey atmosferi?
Bir kere çok sıcakta çekim yaptık.
<laughs> Çok sıcak.
<laughs> O sıcakta evet. Koray Birand'la çekim yaptık. Ve Network'ün de tabii arkada çalışan bir sürü insan var ve o insanların hayatımı kolaylaştırmasıyla yapılan bir çekimdi. Koray Birand müthiş hızlı, müthiş özverili bir fotoğrafçıydı. Aynı zamanda bir video klip de çektik. İşte o bugün yayınlanacak. O yüzden benim için çok keyifliydi. Ben İstanbul Üniversitesi'nde okudum ve oraları hatmetmiştim zamanında. O yüzden bu iki ruhun, yani o nostaljik ve bu kadar modern bir yapının birleşmiş olması beni çok heyecanlandırmıştı o günde. Çok mutluyum. Bence çok güzel geçti çekim.
Peki efendim, hızlı, çok yoğun tempoda çalışıyorsunuz.
Evet.
Bunu <laughs> biliyoruz, çok yakından takip ediyoruz.
<laughs>
Bu süreçte moda da böyle çok hızlı değişiyor ya. Siz bu zamana nasıl ayak uydurabiliyorsunuz?
Ben galiba o değişen moda insanı değilim de biraz daha klasik parçaları seviyorum. Yani o ölümsüz parçaları modern hale getirmek bende daha büyük bir etki bırakıyor. Yani o değişen moda insanı değilim ben aslında. Öyle diyebilirim.
Peki para harcama konusunda kıyafete ne kadar böyle ne tarz para harcarsınız? Çok para yatırır mısınız kıyafete?
Daha öncesinde yatırmamam gerektiği fikrindeydim. Fakat şimdi biraz şey takıntım var tabii. Özellikle tekrar söylüyorum, Network'ün kumaşlarına <laughs> dokunduğunuzda biraz bir kaliteli kumaş takıntım olduğu için ve biraz da parayla doğru orantılı olduğu için artık para harcıyorum. Ama tüketim çılgınlığı yönünden değil, daha az parça alıp daha iyi bir fiyat ödeyip aslında ölümcül, hayatımın sonuna kadar giyebileceğim parçalar almaya çalışıyorum.
Evet, alışveriş yaparken neye dikkat edersiniz? Tek seferlik bir alışverişten yana mısınız? Bir kıyafeti bir sefer giyip tekrar giyer misiniz?
Yok, tekrar tekrar giyebileceğim parçalar almaya çalışıyorum tabii ki.
Peki marka takıntınız var mı?
Hiç yok. Hiç o insan değilim açıkçası.
Network var.
Yani network var. <laughs> Ama hiç marka takıntısı olan biri değilim. Çok daha niş, çok daha bizden olan markaları da takip ediyorum. Ve gerçekten çok iyi markalar var. Özellikle onlardan da almaya çalışıyorum.
Şunu soralım. Yargı hızlı bir giriş yaptı sezona.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Yani sürekli yukarıya çıkan bir grafik var. Bu başarının sırrı ne olabilir sizce?
Çok çalışmak bence. Yani ben uyumayıp gerçekten hani böyle sadece işime odaklandığım bir dönemdeyim. O yüzden ben eğer şu an başarılı bir yerdeysem bunu çok çalışmaya, çok istemeye ve çok sevmeye bağlıyorum açıkçası. Ve Yargı güzel bir açılış yaptı. O yüzden çok mutluyuz biz de. Ben de böyle sanki ilk defa <laughs> yapıyormuşçasına heyecanla izledim. Sonuçtan da mutluyum açıkçası.
Kendinizi izler misiniz ekranda? Hani oturup daha şurayı şöyle yapmışım, burada keşke böyle yapsaydım.
Kendimi izlerken ağlıyorum bile, inanır mısın? <laughs> Evet.
<laughs> Çok iyi.
Yani objektif izlemeye çalıştığım için kendimi, o yüzden böyle hikayenin içine girip izliyorum. Kendimde izliyorum yani artık.
Ekranlarda kendinizi beğenmediğiniz yönleriniz oluyor mu?
Olmaz olur mu yahu? Tabii ki oluyor. Olduğu zaman televizyonu kapatıyorum. <laughs> Öyle bir şey yapmıyorum. Yani şöyle, o yüzden izliyorum zaten. Ben çok kendini büyük eleştiren biriyim. O yüzden böyle izleyip nerede yanlış yaptığımı görüp aslında bir daha onu yapmamaya çalışıyorum. O yüzden beğenmediğim çok şey oluyor tabii ki.
Ne? Bitti mi?
Var mı başka?
Yakın devam edelim mi? Yakınlarınızdan tavsiyeler geliyor mu bu konuda? Tavsiye almak sizi...
Ne?
<laughs>
Evet, yakınımdaki insanlardan genelde eleştirileri kabul ediyorum. Eğer bana uyuyorsa o eleştiriler de hayatıma <laughs> devam ediyorum onunla ama genelde sorarım tabii ki. Özellikle menajerime tabii ona çok güvendiğim için çok sorarım. Etrafımdaki insanlara da soruyorum yani.
Peki çok başarılı biri olmak, özellikle yargıdan itibaren başlayan bir parıltı, bir ışıltı var. Şu an hep böyle göz önünde olmak, parmakla gösterilmek nasıl bir duygu?
Yani işte kendin söyledin. İşinle var olmak bence bir oyuncunun isteyebileceği en yüksek, en büyük şey olabilir. Bir de ben hep zaten öyle o niyetle çıkmıştım. Yani işimle var olmak ve yaptığım işlerle anılmak üzerine asla güzellik ya da diğer neyse o sıfatlar onlarla anılmamak üzerine. O yüzden şu an durduğum noktada sanırım oyunculuğum ve yaptığım işlerle anılıyorum. Bundan dolayı da çok mutluyum.
Çok çalışıyorum dediniz az önce, böyle hani işkoliklik durumu var mıdır aradan? Böyle hani çok.
Biraz işkoliyim. Evet. <laughs> Ya tabii ki yani üst üste biraz fazla proje yaptım ama aslında çok fazla seçici davranıp bu işleri kabul ettim. Sanırım ben çalışarak motive olan bilen biriyim. Yani bir hafta beni oturtsanız mutsuz olabilirim. Yani mutsuz olmaktan kastım üretmem gerekiyor. Benim işe yarar hissetmem gerekiyor. Yoksa evet bir tık şey olabilir, düşebilirim yani.
Peki yoğun olmanız yakınlarınızla görüşmeye engel oluyor mu Pınar Hanım? Örnek Kaan Yıldırım Bey'le <laughs> görüşmenize engel oluyor mu?
Harika soru. Başka soru. <laughs>
Bu da son soruydu herhalde efendim.
Evet, yani ikimiz de aynı işi yaptığımız için tabii birbirimizin işine saygı duyuyoruz. O da benim kadar işkolik olduğunu düşünüyorum. O yüzden hiç engel olmuyor ya. Hiç sıfır yani.
Peki o zaman çok teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Tekrardan tebrikler.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Bakıyoruz lütfen.
Aldın mı?
Bir saniye lütfen arkadaşlar.
Açık mı mikrofon var?
Evet, şimdi ben alayım. Mazlum, sen al, sonra da ben alacağım.
Bunları bir saniye. Panik yok. Kütüpçülerin üstüne koyun arkadaşlar orada. Köşeye bak. Köşedeki çantaya al abi.
Seçkin Bey buyurun sizdeyiz.
Seçkin Bey. <laughs>
Acun abi kaza geçirmiş.
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben böyle.
Yok tamam. Fotoğraflar. Bir kez daha alıyorum ben. Evet.
Röportaja girdim.
Bir saniye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Pardon, pardon, pardon.
Fotoğraflar tamam mı abi?
Dur, bir saniye.
Abi geçeyim. Mikrofonumu.